Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Nereye geçtik baba bu defa? Bu defa geçtiğimiz kısım ardışık sayılar kısmı arkadaşlar. Ardışık sayılar konusu test 1. Yani sarı test, kolay soruların bulunduğu test. Konuyu da öğreniyoruz. Bismillah. 1. 1'den 20'ye kadar olan sayıların toplamı. Arkadaşlar 1, 2, nokta nokta 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı. Bak. Son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü 2. Gauss amcamız sağ olsun. O zaman bakalım son terim. Ya aslında şunu uzatma, orada yapalım. Son terim çarpı en son terim hangisi ise son terimin bir fazlası bölü 2. 22'ye bölü 10. 10 ile 21'i çarptım mı 210. Burada dikkat edilmesi gereken husus birden başlayacak ve ardışık sayıları barındıracak. Aradan bir şey çıkmış olmayacak. 1 Bursa. Peki bunu iki çözümünü de göstermek istiyorum. Bir de şu formülü yazalım. Terimler toplamı ardışık tabii ki olması lazım. Terim sayısı çarpı ortanca terim. İki usulle de bunun çözümünü yapalım. Birinci çözüm. Birden başlamıyor ama şöyle olsaydı 1, 2 nokta nokta 10 artı olsaydı ne olacaktı? 1'den 10'a kadar 30, 1'den 39'a kadar olanların toplamından şurayı çıkarırım. Bu toplam kalır değil mi? Öyle bir yapabilirim. Onu şöyle yapalım. Son terim hani 1'den 39'a kadar olsaydı öyle hesaplayalım. Son terim son terimin bir fazlası bölü 2. Buradan çıkaracağım ama bu kolaylık olsun diye yaptım. 1'den 10'a kadar alanları çıkaracağım. Son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü 2 buranın toplamıdır. Burayı çıkarmam lazım. 40'ın yarısı 20. 20'nin 39'u çarptım mı 780. 10'un yarısı 5. 5 nora 11'i çarp 55. 780'den 55'i çıkardım mı da 725. Şimdi geliyoruz ikinci çözüme, formülü öğrenmeye. Terim sayısı nasıl bulunur arkadaşlar? Düzenli gidiyorsa bak. Son terim eksi ilk artış miktarı artı 1. Tamam. Bu terim sayısı. Ortanca terim nedir? İlk terim artı son terim bölü 2. Şimdi bu toplamı bu formüle bulalım. Terim sayısı. Burada kaç terim var? Hani şurayı eklemeye gerek duymadan nasıl bulabilirim? Terim sayısı bak. Son terim eksi ilk terim bölü kaç kaç artıyor ona bakarım. 1 1. Artı 1 de formülden geliyor. Çarpı ortanca terim. Ortanca terim nasıl bulunuyor? Son terimle ilk terimi topla 2'ye böl. 50 2'ye böl 25. 39'dan 11 çıktı mı 28. 1'e böl 28. 1'e böl 29 çarpı 25. Çarptım mı yine 725'i buluyorsun. Bu da aklında bulunsun. 2 Denizli.
Tersten yazmış baba. Şöyle düşün. 2 yazacak. Artı 4 artı 6 nokta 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 60'a geldi. Hani iki parantezini aldığını düşün. 2 çarpı 1'den 2'ye parantezine 1. Buraya alırsan 2. Nokta nokta en son 30 kalacak. Bak şimdi şu 2'yi yazdım. 1'den 30'a kadar olanların toplamını bulmayı da hesap biliyorum artık. Neydi? Son terim, son terimin bir fazlası bölü 2. Bu bunu götürür. İkiler birbirini götürür. 30 ile 31'i çarptım mı da aradığım cevap olan 930 bulunur. 3 Ceyhan. Şimdi ardışık tek sayıların formülü sırasıyla şunu yapacaksın. Son terime bir işlem uygulayacağız. 1 ekle, 1 ekle, 2'ye böl, kare al. Sonuç çıkacak. Bak birden başlayacak, ardışık tek sayılar olacak. 1 ekle, 30, 2'ye böl 15, 15'in karesini al, 225 bunun formülüdür arkadaşlar. 4 Adana. 15'e doğru yol alalım. Bakın şöyle. Burada da yine çakallık var. Yani zor bir soru değil. Dikkat edelim. Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Şöyle düşünebilirsin. Bak hiç işaret olmasaydı 2, 4, 6, 8, 12, 52. Kaç tane terim olurdu? Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark 2, 2 artıyor. Artı 1. 50'nin yarısı 25, bir de 26. 26 tane sayı var. Ben bunları tek tek bulmak adına şöyle düşünürüm. Bak bu ikiliye dikkat et. İkili, ikili. Yani bu ikililerden kaç tane var? 13 tane ikili sayı var. 26 sayı eder. Her bir ikilinin sonucuna dikkat et. 2, 8 eksi 6, 2. 13 tane ikili var. Her bir ikilinin toplamı 2 ise 13 çarpı 2'den, yani sonucu 2 olan ikililerden 13 tane var ya, 26 çarpı 13 çarpı 2'den 26 bulunur. Bu da bir pratiktir. 5 Denizli. 100'e kadar yüzde dahil olmak üzere doğal sayılardan kaç tanesi 6 yine kalansız bölünebilmez? O zaman ben diyorum ki tüm sayıdan 6 yine bölünen, yani 6'nın katlarını çıkarırsam 6 yine bölünemeyen kalır. 1'den 100'e kadar tüm sayılar zaten 100 tane. 6 yine bölünenleri çıkarayım bak. 6, 12 nokta nokta en sonunda 96 tane. 96 var. Kaç tane sayı var? Bir terim sayısı formülünü boşuna öğrenmedik. Biz buralarda işimize yarayacak. Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark artı 1. 90, 6'ya böldüm 15. Bir daha 16. Bak 6'nın katlarını çıkarırım 16. Demek ki 6 ile bölünemeyen sayı adedi 84. 6 Ceyhan.
Şimdi hadi şöyle yapalım. Üstüne yazalım mı? Görme kolaylığı olsun. Her birinci çarpanları ikişer arttırılırsa. Buna da AX diyelim. Birinci çarpanı 2 arttırdım. 3 çarpı 2. Birinci çarpanı 2 arttırdım. 4 çarpı 3. Birinci çarpanı 2 arttırdım. 5 çarpı 4. Nokta nokta en son birinci çarpanı 2 arttırdım. 17 çarpı 16. Ne kadar artar diyor. Yani aradaki farkı soruyor. Bak 3 tane 2'den bir tane 2 çıktı mı 2 tane 2 kaldı. 4 tane 3'ten 2 tane 3 çıktı mı 2 tane 3 kaldı. 5 tane 4'ten 3 tane 4 çıktı mı 2 tane 4 kaldı. En son geldi geldi artı 17 tane 16'dan 15 tanesi çıktı mı 2 tane 16 kaldı. Bak hepsinde 2 ortak. Farka da F diyelim, arasındaki fark ne kadardır diyor. 2 parantezini aldım mı 2, 3, 4 nokta nokta 16'ya kadar geliyor. 2 artı 3 artı nokta nokta 16. Şimdi bak 2 çarpı. İşte buraya dikkat edeceksin. 1'den 16'ya kadar olsaydı benim işime gelirdi. O zaman şöyle yapabilir miyim? 1 diyeyim. Eksi 1 diyeyim. 1 çıkarıp 1 ekleyip formülü işime geldiği gibi yapmaya çalışıyorum. Tamam mı? Şimdi dikkat et. Eksi 1'i yazdım. Bak adım adım işine geldi. 1'den 16'ya kadar olanların toplamı da nasıl bulunur? Son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü 2 değil mi? 2 çarpı eksi 1. Yarıya böl 8. 8'in 17'yi çarptığımı ne olur? 80, 56 daha 136. Bak 136'dan 1 çıktı. 135. 2 yine de çarptım mı? 270 aranılan cevap olur. 7 Edirne. Yaşları ardışık sayılar olan 3 kardeşten en küçüğünün yaşı çift sayı olduğuna göre 3 kardeşin yaşları toplamı ne olabilir? Şimdi çift sayı mı? En küçük kardeş 2x olsun. Ardışık sayıların arasındaki fark 1'dir. O zaman ortancı olanın yaşı onun bir fazlası, büyük olan da ortancı olanın bir fazlası 2x artı 2. Yaşları toplamına t diyelim. 2, 4, 6x var. 2, 1 daha 6x artı 3. Dikkat et, böyle bir yorum yapabilirsin. 6x çifttir. 3, 3 tektir. Topladım mı tek. Yani bunların yaşları toplamı tek olacak. Çift sayı olanlar olmaz. Bak böyle bile eleyebildin. 6 yine bölümünde 3 kalanını veren de bu cevabı buldurur sana. 8 Denizli. 9. X bir doğal sayı olmak üzere 1'den x'e kadar olan doğal sayıların toplamı A. 8'den x'e kadar olan doğal sayıların toplamı B. A artı B 392 ise A nedir? Şimdi dikkat et. 1'den x'e kadar olanların toplamı bulmak kolay. A. Ne diyorduk? Şöyle yapalım. Son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü 2. Şimdi 8'den x'e kadar olanların toplamını bulmak için bir formül lazım. Pratik lazım. 1'den 7'ye kadar olanlar varmış gibi davranırım. 1'den x'e kadar olanların toplamı demektir. Son terim, son terimin bir fazlası bölü 2. Ama bunu ben Kolaylaştırmak için ekledim. Çıkarmam lazım onu. Son terim, son terimin bir fazlası bölü 2 diye çıkarmam lazım. Bu da B'dir. 8'den X'e kadar olanların toplamı. A yazdım. Şimdi B'yi yazıyorum. X çarpı X artı 1 bölü 2. 56'nın yarısı 28. Önünde eksi var. 392. Şimdi dikkat et. X çarpı X artı 1'in yarısı burada, yarısı burada baba. Yani bundan 2 tane var. Tam bir tane eder artık. Bölü 2 gider. Şu eksi 28 de karşıya artı 28 olarak geçsin. Eşittir ne oldu? 410, 400 kaç eder? 420 oldu. Bir sayıyı bir fazlasıyla çarpmışsın 420. Değer ver. 20'yi 21'i çarptım mı olur. Niye soruyor bana? A'yı soruyor. A neydi? 1'den X'e kadar. X'i 20 buldum. 1'den 20'ye kadar olan sayıların toplamı nasıldır? Son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü 2. 20'nin yarısı 10. 21 ile çarptığımda da 210 aranılan cevaptır. 9 Denizli. Ya bu biraz artık sayılarla haşır neşir olursan saniyelik soru diyebiliriz buna. Ardışık doğal sayılar yani aralarındaki fark 1 olarak dizilen sayılardır. Çarpımları 210 ise C yani en büyük en küçük kaçtır? 210'un çarpanlarının 5, 6 yani şöyle bile ayırabilirsin. Hadi öyle diyelim sana. Öyle direkt göremeyebilir herkes. 21 çarpı 10. Peş peşe gelen 3 sayının çarpımı gibi düşün. 21 çarpı 10. 21 nedir? 3 çarpı 7'dir. 10 nedir? 2 çarpı 5. Şimdi ben bunları nasıl dizebilirim? Şöyle dizebilirim bak. 5 en küçüğü olsun. 3 kere 2 6 bak ardışık. Abi de 7 kaldı. Gördün mü? C en küçük olanı soruyordu zaten. O da 5 olarak bulunur. 10 Ceyhan. X, Y ardışık 2 doğal sayıdır. X küçüktür Y olduğuna göre X çarpı Y eksi X işleminin sonucu hangisi olabilir? Şimdi aralarındaki fark 1'dir. O zaman X de Y'den küçükse Y yerine X'in bir fazlası yazarım, aynı şeydir. Y yerine X'in bir fazlası yazdım. X'i içeri dağıt. X kare artı X çarpı 1 X eksi X. Bu bunu götürdü. Bak, götürsün. Ne kaldı elimde? X kare. Bu bir demek ki X zaten doğal sayıydı. Bir sayının tam karesi olacak. Burada da bir tek 15'in karesi olan 225 var. 11 Edirne. Ardışık 5 tane tek tam sayının toplamı 135 olduğuna göre en büyük sayı nedir? Tekliğine çiftliğine aldanmadan ardışık tek sayılar arasındaki fark nedir? 2'dir. Şöyle renk değişikliğine gideceğim müsaadenizle. 2'dir. Güzel. Mesela ilk sayı m olsun. İkincisi ne olur o zaman? Ardışık tek olduğu için aralarındaki fark 2. M artı 2. Sonraki de 2 artar. Sonraki de 2 artar. Sonraki de 2 artar. 5 tane. Toplamı hepsini toplayalım. 5M artı 20 eder. Toplamı zaten 135'miş. Yanında veriyor. 5M ne eder buradan? 115. İki tarafı da 5'e böldüğümü M dediğim değer 23. En büyük sayıyı soruyor. M artı 8. M yerine 23 verirsen 8 ile de toplarsan aranılan cevabın 31 olduğunu görürsün. 12 Denizli.
Değer yerine yaz, çıkacak. Soru net. Ardışık çift sayılar x küçüktür, y küçüktür, z. Ardışık çift sayılar arasındaki fark 2'dir. Bu 2 ise 2 büyüğü budur. 2 büyüğü de budur. Yani x gördüğüm yere her yerde 2 yazayım. Y gördüğüm yere 4 yazayım. Z gördüğüm yere 6 yazayım. 2 eksi 4 nedir? Eksi 2'dir. 4 eksi 6 eksi 2 karesi 4. 2 eksi 6 eksi 4 karesi 16. 4'ten 2 çıktı mı 2. 2 bölü 16. 2'ni de sadeleştirdim mi 1 bölü 8 aranılan cevap olur. 13 Ceyhan. Ardışık tam sayı. Mesela sana dese ki M ile N ardışıktır. Sen bilirsin ki bunların arasındaki fark 1. Ama hangisinin büyük olduğunu belirtmedikçe ya bu bundan bir büyüktür ya bu bundan. O zaman ilk durumu inceleyelim. 2x artı 3 x eksi 5 arasındaki fark 1. Bu daha büyük olsun. Ya da x eksi 5 2x artı 3'ten 1 büyüktür. Eşitlikleri düzgün koyalım. Sonra elimizde patlamasın sonra. Şimdi 2x artı 3 eksi içeri dağıt. Eksi x artı 5 eşittir 1. 2x'ten x çıktı mı x. Burası 8 karşıya at eksi 8. 1 eksi 8'den x'ten alacağı ilk değer nedir? Eksi 7. Burada da x eksi 5 eksi içeri dağıt. Eksi 2x eksi 3 eşittir 1. Eksi x eksi 8 eşittir 1. X buradan düzenlerden düzenlersek, düzenleyebilirsek tabii ki. X buradan ne çıkar? Eksi 9 baba. X'in alabileceği değerler çarpımı. Eksi 7 ile eksi 9'un çarpımı. Eksinin eksi artı yapar. 9 kere 7'den 63 cevaptır. 14 Edirne. Ardışık 3 tane tam sayının toplamı P olduğuna göre en küçük sayının P cinsinden değeri. Ardışık 3 tane. Birincisi M olsun. İkincisi onun bir fazlası. Üçüncüsü de onun bir fazlası. 2. Toplamları nedir? 3M artı 3. Bu P. Tamam, bunların toplamı P'ymiş. En küçüğü M. P cinsinden ne yapar? 3 katı mı? 5 fazlası mı? Yarısı mı? Nedir? M'yi yalnız bırakmak adına şöyle yapalım. 3M eşittir. Bunu karşıya at. P eksi 3. M'nin P cinsinden değerini buluyorum ya. İki tarafı da 3'e bölerim. M'nin yani en küçüğünün P cinsinden değeri P eksi 3 bölü 3'tür. 15 Denizli. Ardışık tam sayılar arasındaki fark 1'dir. Yani bu A B'den küçükse B onun bir büyüğüdür. C de bunun bir büyüğüdür. Yerlerine bunları yazabilirsin. Aynıdır. Hiç değişen bir şey yok. Şimdi A yerine A yazdım. B yerine A'nın bir fazlasını yazdım. Bölü C yerine de A'nın iki fazlası ardışık olduğu için. 17 bölü 9. Burayı düzenleyip 2A artı 1 yazabilirim. Aynı şeydir.
Evet, içler dışlar yapalım. 18A artı 9 eşittir 17A artı 34. Bunu buraya, bunu buraya atarsan A dediğin değer ne olur? 25. A 25. Bunun bir fazlası 26. 27. Bana sorduğu neydi? B'ydi. B'yi ne buluyorum? 26. Şıkkım Ceyhan. 16 Ceyhan. Bu testi de bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.